Merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün <clears throat> A168'e su modu yapacağız. Aha saat bu. Kullanması çok keyifli. O yüzden dedim ki en iyisi biz bu saati uzun ömürlü yapalım. Zaten saatin kendisi maalesef malzeme kalitesi bakımından kötü olduğu için mekanikte de sıkıntı yaşamak istemiyorum. O yüzden bu saati yağlayacağız. Burada elimizde mineral oil var. Pardon. Dökelim.
Ne işe yarıyordu o?
Ne işe yarıyor?
Su geçirmez mi yapıyordu?
Ney?
O.
Aynen.
Boraks mı abi?
Değil abi. Bu direkt mineral oil.
Peki niye bunu solar telefonlarla yapmıyoruz?
Damn nigga, you smart.
Yani mesela Apple Pencil'la yapsak böyle. Ben rahat rahat atsam her yere. Tuvalete falan.
Damn nigga, you smart. Neyse arkadaşlar. Çok konuşmasın Ertuğrul. Bunu attık içine. Sıralama yanlış yapmış olabiliriz. But who cares dog? <clears throat> En kötü kirlenir yani. Değil mi? Biraz relax olacak. En kötü çöp olur. Pardon bu arada. Dur bakayım, sen sallanma.
Tarık Sefa. Orada siyah şişeden sen mi içtin?
Sen mi içtin abi?
Telefonum nerede?
Ahmet, o siyah şişeden sen mi içtin?
Siyah şişeden bakayım. Bakayım.
Gösteriyor bak.
Hayır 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 hayır. Hayır. İçmedim.
Niggers, niggers.
Ertuğrul Tarık. <laughs> Tarık.
Abi sen de söyledin bunu zaten.
Gerçekten mi?
Evet.
Pardon abi, unuttum ya.
Yani bir edit gelecek bir video ya.
Ne editi oğlum?
Atacağım mı böyle?
Direkt.
Herkesin N-word'leri şey yaparken atarken.
Direkt. Direkt.
Oyda.
Directly.
Tarık o zaman üniversite hayatı şeye, batışa girecek.
Video sarı dolar yiyecek. Evet. Baloncuklar çıkıyor. Birazcık mekanizmayı kanırtacağız. Tamam.
Ertuğ bana peçete getirsene.
Hı?
Peçete.
Vereyim. Azıcık beklemen lazım ama.
Beklerim. Çabuk.
Bekle demedim mi?
Yeter!
Abi iyi misin ya?
Ne?
İyi misin diyorum. Keyifler nasıl?
Seni görünce daha iyi oldum.
Eyvallah.
Bu saatin galiba contası yok.
Yarın akşam 7'de beni işten alacak mısınız?
Bakarız.
Şey çünkü haftalık kahve alacağım.
Aha.
Bedava.
Aha.
Bisikletle getiremem onu. Çok şey yapıyorum.
Ben
Sarsıyorum bisikleti. Yana koyamam. Hem de sana şey veririm de bir tane istediğin kahve alırım istediğin boyda.
evet bayağı contası yok.
Sana böyle istersen böyle Trenta X large boyut verebilirim yani sana.
Bayağı conta yok saatte.
Ne?
Conta yok.
Saatte mi?
Aha.
Olması gerekiyor mu?
Evet.
Bence gerekmiyor, yalan söylüyorsun.
Nasıl gerekmiyor oğlum? Bu benim söküp taktığım kaçıncı saat?
Ben sana daha iyi biliyorum bir kere.
Shut your bitch ass. Ha, conta buradaymış.
Bir şey diyeceğim. Video şu an Türkçe olacak ya.
Ney?
Video.
He.
Peki sen İngilizce kelimeler söylersen, mesela zenci kelimesi gibi.
He.
Ondan başına iş gelecek mi?
Bence hiçbir şey olmaz. Yo big ass lock the fallout. Hey yo.
Lan dün bu sonsuza kadar dönüyordu ya. Ama var ya, fren diskini yağlayasım var çok feci şekilde.
He. Yağla da göre benimkini.
Değil mi?
D.
Bir yağmura ihtiyacı var bu bisikletin ya. Yağmur yağsın böyle.
Ee?
Her şey ıslansın, temizlensin. Bizde şey yok ya. Bakü'de mesela şey var. Hortum var, direkt hortumlayabiliyordun.
He.
Burada olmuyor öyle. İşte abi Amerika'da hortum yok, görüyor musun ya?
Oğlum nasıl hortum yok lan?
Türkiye cennet.
Türkiye cennet vatan ya. Biz burada hiç mutlu değiliz. Söylüyor mu arkadaşlarına bu götten uydurma yalanı?
Hepsinin önünde.
Değil mi ben de? Türkiye cennet oğlum ya.
Harbi ya, buraya gelmeyin abi. İstemiyor sizi burada.
İstemiyoruz değil. Gelin.
Sıçarsınız ama.
Beni bozmaz.
Var ya. Acaba ben böyle bir 6 ay sonrasında şey alabilir miyim? Yıllık tatil muhabbeti. Ne bileyim yani 2 hafta ara vermek istiyorum da yani bir gidip gezmek için.
Söyle.
Yani en az hatta bakayım bir yıl sonra. Yok, 8 ay, 9 ay sonra.
Oğlum ne var bunda?
O zaman daha sigortamı da alacağım.
He.
Her bokumu alacağım. Muhtemelen şey.
Adama de ki. Kardeş.
Hı.
I want a week off.
Bu arada 60 gün 240 saat sonra ikisinden biri olduğunda sigorta alıyormuşum öyle dediler.
248 saat kaç gün yapıyor lan?
240 saat 60 gün. 60 gün 60 gün geçiyor.
Günlük 4 saatten aynen.
60 gün geçtikten sonra 200 saat 240 saat çalışmışsan veriyor. Ya ama 60 gün minimum yani olmazsa olmaz.
Health insurance mı?
Aynen, Medicare.
Bugün beni biri aradı.
Aha.
Hindistanlı.
Ay bile.
Diyor ki lütfen dinle. Dedim tamam. Dedi Medicare yapayım mı sana? Dedim ki sağ ol.
Kaç para yapacak?
Şey senin Medicare ile alakalı sıkıntın var. Dedim ki benim Medicare'im yok. Yüzüme kapattı.
Dolandırıcı.
Bir cümle bile daha kurmadı.
Evet. Dolandırıcı çünkü onlara lütfen ne diyorsan.
Hı?
Dolandırıcı oluyor lütfen, lütfen dinle diyorsa. Çünkü ben de görüyorum. Enes'in oradayken gelmişti ya. Business telefonu onun telefonu business telefon, tamam mı? Yani iş için kullanıyorlar.
Hı hı. Telefon numarası mı?
Aynen, direkt iş numarası. Direkt iPhone 13 kullanıyorlar şey için, iş için.
Aha.
Ayrı olarak.
Aha.
O yüzden
Paylaşıyorlar o numarayı da değil mi?
aynen.
Tamam.
Bak böyle ben birkaç kere açtım, bazen hiçbir şey ses gelmiyor. Bazen böyle do not kapatma neydi lan?
Close, turn off.
Ya öyle değil, öyle değil. Neyse, sakın telefonu kapatmayın. Bu çok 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 önemli. Diye bir bok diye bir tane robot AI.
Oğlum bir de bunu yiyorlar ya.
Yaşlılar yiyor.
Çok üzülüyorum.
Yaşlılar ama
Şimdi yaşlı deyip de eziklememek lazım.
Değil mi?
Değil.
Onlara zamanında genç dedi. Onlara zamanla yaşlara sallıyorlardı.
Yani mümkün.
Mümkün mü?
Akıllıca bir bakış açısı. Bu parçanın da anasını ağlattım ha.
Lan direkt freni iptal etsem ne olur? Şu videoyu izleyeyim bakayım, bu adam her şeyi gösteriyor mu durumu.
Sen Red Bull sürücüsü Bora mı olacaksın?
<sighs> O ki benim fikrim bile yok.
Bora bir şey. <clears throat> Yani ben bu videoları çekiyorum ama bunu bir insan niye izler? Bayağı birinci el ama hiçbir şey gözükmüyor yani. <laughs> Hiç nasıl çekiliyor diye de hiç bakmıyorum bile. Direkt kendi işimle uğraşıyorum. Bitti bu arada saat. Hayırlı olsun.
Aa ne? Yaptın mı?
Aynen.
Bu arada adam dedi ki tekerin şeyini gevşet dedi.
Ne yine?
Aa.
The fuck bro?
Bu yokmuş lan zaten. Elde açtım direkt. Sıksam düzelir mi?
Dene.
Direkt köpek gibi sıkacağım yavaş yavaş.
Şimdi bunu ters çevirip bakacağız ne hale geldiğine. Heyecanlı mısın?
No.
Ben de. Çünkü biliyorum çalıştığını yani. <laughs>
Suyun içinde o işlemi yapmanın ne efekti var?
Al. Bal gibi de çalışıyor. Suyun içinde değil. Yağın içinde. Ne efekti var? Su geçirmezliğini artıracak.
Aynı boşun lacivert.
Şimdi bu saatlerin zaten fabrika çıkışı 5 ATM ya da 3, 5 olması lazım. 3 de olabilir. Şeyi var, su geçirmezliği var ama
3 atmosfer basıncı kaç metreye kadar gidiyor?
bu kadar gidiyor. Gitmiyor. Yani çöp. Hiçbir boka yaramıyor. O yüzden bu arada ben bunu yemek masasında yaptım. İnşallah yarın annem beni dövmez bu yüzden.
Niye kendi arabamda yapmadın?
Emirhan çok dağınıktı.
Bruh.
Ya. Abi kabul ettin ha bu gerçeği.
Bu arada abi sıkınca fren daha iyi oturdu garip şekilde.
Ne güzel.
Az daha sıkıyorum. Tamam, daha kötü oldu şimdi.
Şöyle dağıttım yağı buraya.
Şimdi benim normalde şu an sporda olmam gerekiyor ama bisikleti bitiremeden çıkamam.
Kanal bizim oğlum. İstediğimizi paylaş.
Yarın saat 3. Benim normal yarın rest day.
Hı hı. O zaman yarına gezmeye 3 tane Civic bakalım.
Bugün saat 3'e kadar evet. 3'ten 7'ye kadar şeyim var.
Shift'in mi?
Aa. Ondan sonrası saat 3'ten 11'e kadar.
Vay Ertuğrul eşeği.
Niye 3'ten 11 anlamıyorum ya. Ne 4'ten koy, 5'ten koy.
Şimdi bunu gidip suyla yıkayabiliriz artık.
Haftada 6 gün koymuş bir de şey. Haftada 6 gün ne ya?
Bu kadar arkadaşlar. Video bu kadardı yani. Bitti, hayırlı olsun. Hadi kendinize iyi bakın.
Defolun.